İstanbul Beykoz'da futbol sahalarında nadir görülen bir olay yaşandı. Maltepe Spor'un ağlara giden golünü top toplayıcı çocuk kurtardı. O anlar kameralara yansırken saha içerisinde tansiyon bir anda yükseldi.
Top ağlarla buluşmak üzereydi. Top toplayıcı devreye girdi. Golü engelledi. İlginç olay İstanbul Beykoz stadında yaşandı. Beykoz bin dokuz yüz sekizde Maltepe Spor karşı karşıya geldi. Maçın ilk yarısı Maltepe Spor'un bir sıfır üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarıda defanstan çıkarılan uzun topla Tunahan kaleciyle karşı karşıya kaldı. Yanından topu filelerle buluşturmak istedi. Ancak kale arkasında görevli çocuk hamleyle topu çizgi önünden çıkardı. Yeşil sahalarda nadir görülen olayın ardından hakem de ne yapacağını şaşırdı. Yan hakemlerle konuştuktan sonra topu kalecinin önüne bırakıp maçın devamı yönünde karar kıldı. Rakip oyuncularsa hakeme itiraz etti. Sahada kısa süreli gerginlik oldu. Kurtarışı yapan çocuksa alkışlar altında hızla sahadan ayrıldı.